Arkadaşlar köpek mahvolmuş ya. Belediye gördüğü halde köpeği almıyor. İki büklüm kalmış. Yese içse de uyuz olmuş. Uyuz olduğu için yani bu köpeğin hastalık bulaştırma ihtimali çok çok büyük. Bizim köpeklerimiz zaten burada. Paşamız burada, şey burada. Bayağı bir köpeğimiz var bizim. Kapı önü köpeklerimiz bunlar bizim. Karşıda besliyorlar zaten. Bana da mı? Bana da mı lan? Köpek çok yani. Bu köpek bir tane iki tane değil. Dünyanın köpeği var burada. Nasıl biliyor? Ha burada da var. Bu yani köpekler bakmakla etmekle gerçekten zor yani. Atıyorlar, bulduktan atıyorlar, bulduktan atıyorlar. Şimdi yolumuzun üstüne biraz daha çıkacak köşede. Manzaramız çok güzel arkadaşlar ya. Şöyle bakın. Güzel bir nefes. İnanın insan gençleşiyor burada. Sadece ufak tefek aksikler o da olacak artık yani. İnanın güzel videolar çekmeye vaktimiz olmuyor. Yani sabah geliyoruz, bak yedi buçukta geldik. yedi buçuktu. yedi buçuğa yakındı geldik. İşimizi hallettik, çıkıp gidiyoruz. Zaman olacak, motorla gezeceğiz. Size çok güzel videolar çıkartacağız. Bu parkın içi de dolu köpek. İnanın şimdi yolun üstünde bir sürü bekliyordu çünkü yemek saati yaklaşıyor. Köpek çok çünkü haddinden fazla köpek var ama bu sıralar göremiyorum. Neden göremiyorum bilmem ama ya toplanıyor bir şey oluyor yani. Bak burada yatıyorlar. Arabayla gittiğim için çekemiyorum. İki tane sadece gördüm. Şu yollarda hep yatarlar normalde ama. Mermi. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Duman gel. Gel kızım. Hadi biraz da siz boğuşun. Günaydın cengaver. Yine bütün ayakkabılarının anasını ağlatmışsın. Şerefsizsin. Günaydın arkadaşlar, günaydın.
Günaydın. Şşt, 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 şşt. Duman. Duman. Temizlik yapalım hemen güzelce. Günaydın güzellikler. Günaydın güzellikler. Cengaverler günaydın, günaydın, günaydın. Bakalım coşun bakalım. Oradaki yumurtalar da bence tamam. Hiç şöyle bir şey yok çünkü yatanı görmedim hiç. Günaydın cengaver. Bana mı kafa tutuyorsun cengaver? Ne oldu? Ne oldu? İstanbul'dan arkadaşlarımız gelmiş. Malzeme getirmiş yakmak için, kırmak için. Onları oraya koyduk. Gece geldik zaten. Kapıda bir köpeğimiz var. Bakalım ne gelmiş. Evet, erkek köpeğimiz bu da. O da uyuz olmuş arkadaş. Bütün köpekler uyuz. Tamam, bence çıkmasan çok iyi olur ya. Valla Duman çıkmasan çok iyi olur. Gençlik günaydın. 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 İşte hepsi bir açmak istemiyorum arkadaşlar. Şu sabahın güzelliğine bakın ya. Şu sabahın güzelliğine bakın ya. Duman bana saldırıyor. Saldır şuna. Duman bana saldırıyor. Heh, beni dövecek Duman. Bak bak bak. Kuşlar acından ölmüş. Hey yavrum benim be, coşkuya bak be. Kavga çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. İlk defa bir yere gelsen ne olur. Hadi bakalım. Hadi gençler, sizi beraber salacağım hadi. Güzel bir düzenleme yaptık buralarda. Bugün yine temizliğimiz var. Yine temizliğimiz var, yine temizliğimiz var. Hadi bakalım siz de geçin hadi. Hadi kavga çıksın bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bizim erkek bekliyor zaten orada. Efe karışma Efe. Küçükler niye yumurtlamıyorsunuz artık siz ya? Şimdi yumurtlama zamanı zaten. Arkadaşlar şöyle güzel bir sandık geldi. Buraya güzel düzenleme yaptık. İçini böyle güzelce ayarladık. Bütün malzemelerimizi bulalım diye. Ondan sonra şuraları güzel bir toparlayacağız. Buraları komple bugün bitireceğiz inşallah. Hiçbir eksiğimiz kalmayacak burada. Burada bizim aslanlarımız. Horozlar kavga etmesin, gerisi önemli değil. Bak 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 bak. Ha, horozda köpek kavga ediyor. Ya yavrunu dövüyorlar senin yavrunu. Hadi bakalım kavga eden edene. Kim kimi götürürse. Şşt, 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 şşt. İnatlaşma. Gençler. Hadi bakalım. Hadi yürü.
Aferin lan size. Aferin lan size. Aferin coşkucular size. Aferin lan size. Hadi gez bebeğim. Bugün senin günün, git gez. Ne ne? Guk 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 guk. Benim buraları temizlemek lazım. Yine hep sıçmışlar. Aferin lan size. Aferin size, aferin. Uçun bakalım, uçun. Özgürlüğün tadını çıkartın hiçbir şey gelmeden. Ya yavru lan koskocaman olmuşsun şerefsiz. Ne var acaba? Atmaca matmaca yok değil mi sabah sabah? Gözünü seveyim. Gözünü seveyim sabah sabah. Hadi bakayım. Hadi cengaverler açsınız ama biraz daha bekleyeceksiniz. Temizlik yapacağım ben şimdi. Şu biraz hasta gibi ya. Aspirimizi var. Hemen suyumuzu koyalım komple. Aspirimizi aspirimizi verelim güzelce ne. Bir indim hepsini zaten. İnin. Hadi bakalım cengaverler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi görelim sizi. Bakalım ne kadar uçacaksınız. Ne kadar kalacaksınız. Hadi bakalım. Hey, hey, hey. Küçük Efe'mize bak. Küçük Efe'mize bak. Kavga çıkartıyor. Ne ne ne? Ne oldu kız? Ne oldu kız? Coştun mu? Ne oldu? Ne oldu kız? İşte özgürlük böyle bir şey demek ki, özgürlük. Allah, özgürlük böyle bir şey. Bak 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 bak. Şşt. Lan lan. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Benim miniklerime kimse karışamaz. Benim miniklerime kimse karışamaz. Yürü. Aferin lan, halen uçuyorsunuz lan. İnin ne olur ne olmaz, inin. Hadi bakalım inin, hiç önemli değil. Vallahi hiç önemli değil.
Neden bana saldırıyorsun? He? Neden bana saldırıyorsun? Bak şimdi bak, iyi bak. Bak. Efe. Efe ne haber Efe? Efe, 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 Efe. Efe, Efe, Efe. Efe, Efe, Efe. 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 Efe ne haber Efe? Efe, Efe, Efe. Efe. Efe, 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 Efe. Efe. Efe, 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 Efe. Oho. Çaktı bir tane. Oo. Hindi de ona çaktı. Hindi beni koruyor. Aferin hindi sana. Vallahi iyi çaktı bana. Kardeşim.